Karasu Otomotiv'den hepinize iyi akşamlar. Şu anda beş yirmi B M W'müzün motoru toplanmış ve bitmiş hali. Bir emme manifoldu kaldı. Onu da üstüne bağlayacağız. Önü bu. Görmüş olduğunuz gibi motorumuzun şekli bu. Böyle. Bobinlerini falan, bujilerini, egzozlarını, her şeyini taktık. Yerine koyması kaldı. Yerini temizledik, yıkadık, parlattık. Bu da motorun içerisi böyle. Komple pisliğini birazdan yerine koyacağım. Koyduktan sonra çalıştıracağız. Arabamızın sahibi Kemal abi heyecanla bekliyor <laughs> motorun sesini duymak için. Şimdi görmüş olduğunuz gibi motor bu. Yerine koyduğumuz zaman sizlerle paylaşacağım çalıştırınca. Görüşmek üzere diyorum. Motorumuz çalışmaya hazır. Hepinize hayırlı akşamlar.
Çalışıyor.